Merhaba arkadaşlar, Temel Türkçem kanalına hoş geldiniz. Bugün Türkçe dil bilgisinin temeli olan kök ve ek konularını işleyeceğiz. Bu videomda sadece kök konusuna değineceğim. Çok fazla uzatmadan direkt konumuza geçiş yapalım. Kök, kökün tanımı, kök kelimede nasıl bulunur? Kökün tanımını biliyoruz değil mi? Her yerde duyduk ve gördük. Duymaya da devam ediyoruz. Kelimenin en küçük anlamlı parçası. Duymayan ve görmeyenler için söylüyorum. Bunu kök konusunda birçok kere göreceksin. Niye? Bunu birçok kere görüyorsak mutlak bir sebep vardır. Bundan bir anlam çıkarmamız gerekiyor. İşte bu anlamları, çıkaracağımız anlamları ben üç kural halinde buraya yazdım. Bu kurallar bize kelimede kökü nasıl bulacağımızı öğretecek. Birinci kural, ikinci kural ve üçüncü kural sırayla. Şimdi hemen bir örnek yapalım. Hemen bir örnek yapalım. Ayak. Ayak kelimesi. Ayak kelimesinin kökü birinci kurala göre en küçük parçayı bulduğumuz zaman, anlamlı en küçük parçayı bulduğumuz zaman ay gibi gözüküyor değil mi? Ay diyenler olacaktır. İnşallah demiyorsunuzdur. Ama olsun. Diyenler de öğrenecektir. İyi dinliyoruz. Şimdi ayak kelimesinin ee, en küçük parçası ay. Tamam. İkinci kuralı parça anlamlı olsun. E hocam anlamlı ay değil mi? Anlamlı, evet. Üçüncü kuralına bakıyorum. Kelimeye anlamca bağlı mı değil mi? Ayın ayakla ne ilgisi var? Yok değil mi? İşte şimdi üçüncü kural o zaman bizim temel kuralımız oluyormuş değil mi? Ayak kelimesi kendi başına zaten bir köktür. Şimdi biz bu üç kuralı uyguladıktan sonra kökü bulduk. Kökü bulduktan sonra hocam ne yapacağız? Türleri bulacağız. İki ayrılır diyeceğiz. İsim kök ve fiil kök. Hocam biz bu türleri nasıl bulacağız? Çok kolay. İsim kök mastar ekleri yani makmek eki alamayan köklerdir. Fiil kökler ise makmek ekini alabilen köklerdir. Nasıl? Hemen örneğimize geçiyoruz. Yapmış. Yap. Kökü değil mi? En küçük parçayı buldum değil mi? Bak kökü buluyorum ilk önce. Türünü değil. İlk başta kökünü. Birinci kuralım tamam. Parça anlamlı mı peki? Yap parçası. En küçük parçamız buydu. En küçük parçamız anlamlı mı? Evet anlamlı. Kelime ile anlam bağlantısı var mı? Tabii ki de var. Yapmaktan yapmış oluyor değil mi? He. O zaman biz bunun artık bir kök olduğunu biliyor muyuz? Biliyoruz. Şimdi yapmamız gereken şey ne? Türünü bulmak. Onu nasıl bulacağız? Makmek eki getireceğiz köke. Bak altını çiziyorum. Kelimeye değil köke getireceğiz eki, şeyi, makmek ekini. Anlaştık mı? Bu çok önemli. En e, bazen yanıldığımız noktalardan biri bu. Temel hatalarımızdan biri bu. Bunu yapmıyoruz. Hemen yap kökünü bulduk değil mi? Sonuna yap kökünün sonuna mak veya mek ekini getireceğiz. Getir. Yapmak oluyor mu? Oluyor değil mi? O zaman bu bizim fiil kökümüzdür. Şöyle çizelim karışmasın.
Satıyor. Satıyor. Hemen köküne bakıyorum. Sat. He. Birinci kurala uyuyor mu en küçük parça? Evet. İkinci kurala uyuyor mu? Parça anlamlı olsun, tikimi attım. Üçüncü kurala uyuyor mu? Kelimeye anlamca bağlı mı? Evet. Satmaktan satıyor, bağlı. O zaman yapmam gereken şey makmek ekini getirmek veya getirememek. Hemen bakıyorum. Satmak. Satmek. Bak. Mek eki olmuyor. Gördün değil mi? İşte biz o zaman uygun olan eki getirecekmişiz. Yani ikisini de dene. İkisini de köke dene. Satmak, satmek, satmak oluyor. O zaman bu bizim için yeterli. Bu bizim fiil kökümüzdür. Gülmüştü, gül. En küçük parça mı? Evet. Parça anlamlı mı? Evet, gülmek. Üçüncü kural kelimeye anlamca bağlı mı? Evet, gülmekten gülmüştü. Ama bir de şu şeyimiz var bizim. E, isim kök ve fiil kök dışında sesteş, ortak kök, kökteş. Sesteş ve kökteş. Sesteş sizin kafanıza bir şeyler e, canlandırdı mı? Şöyle söyleyeyim, canlandırsın direkt. Anlamca farklı, yazılışlar aynı. Ne demek istiyorum? Gül, çiçek olarak da gül yok mu? Bir de gülmek eylemi var değil mi? He, işte bunlar sesteştir, sesteş sözcüklerdir. Biz bunu sadece köke uyarlıyoruz şu an. Ama bizim için önemli olan, söylüyorum, isim kök ve fiil kök. Biz bunları bulmayı öğreneceğiz. Bunların da olduğunu unutmayacağız. Sesteş ve kökteşin olduğunu unutmuyoruz. Sesteş mesela diz, değil mi? Dizmek var. Bir de bacak dizi var değil mi? He. O zaman anlamca farklı, yazılışlar aynı, kökse demek sesteş. Onlar sesteş sözcüklerdir. Şimdi geliyorum buraya. Biz bunu hocam nasıl cümlede ayırt edeceğiz? Yani sen buraya gül dedin, evet çiçek dedin, bir de gülmek dedin. Çok kolay. Cümlede bize şöyle verirse cümleyi, e, kelimeyi. İnsanlar çok gülüyor derse orada gülmek eyleminden bahsedilir, fiil kök olur. Ama bize orada bu gül çok güzel kokuyormuş derse veya bu gül çok güzel görünüyormuş derse oradaki gül çiçektir, isim anlamında kullanmıştır. Anlaştık mı? Bence anlaştık. Üç kuralı uygulamıştık zaten. Kök olduğunu biliyoruz. Artık makmek ekini getir. Gülmak. Bak olmuyor değil mi? Uygun olanı getir. Gülmek. O zaman bu bizim fiil kökümüz. Bilmeyenler için, bilenler vardır ama bilmeyenler için söylüyorum. Fiil kök bunlar kısaltmasıdır. Şu kısaltmadır. Fiil kök uzun uzun yazmıyoruz. Boyadı. Şimdi bir de kökteş demiştim ben size değil mi? Evet. Şimdi kökteş neydi? Ortak köktür diğer adı. Diğer adı ortak köktür. Şimdi anlamca birbirine yakın ama ama e, hem ad hem eylem olabilen sözcükler. Yani ne demek istiyorum hocam? Ad ne, eylem ne? İsmin diğer adı addır. Fiilin diğer adı eylemdir. Peki şimdi bunu öğrendik.
Hocam ne demek istiyorsun sen burada? Şunu demek istiyorum. Boya. Bir boyamak eylemi var, bir de boya var değil mi? Nesne var. He. O zaman hem ad olarak kullanılabiliyor hem eylem olarak kullanılabiliyor. Hocam e, sen dedin ki bana sesteşte de hem isim hem fiil oluyor. Ama temel ayrımı şudur. Sesteşte anlamlar farklı, e, yazılışlar aynı. Kökteşte ise anlamlar birbirine yakın. Arasındaki en temel fark zaten budur. Dedi ki cümlede sana kelimeyi şu şekilde verdi. Usta evi boyadı. Orada bir boyama eylemi var ve fiil olarak kullanılmış, eylem olarak kullanılmış. Bir de şöyle dedi. Bu boya çok kötü. Orada da ad olarak yani isim olarak kullanılmıştır. Burada bir sıkıntı yok. Burayı da kökteşi de anlat, anladığınızı düşünüyorum. Ee, dediğim gibi ama isim kök ve fiil kökü bulmayı öğreneceğiz biz. Bunlar da aklımızda kalacak. Şimdi üç kuralı uyguladık değil mi? Boya. En küçük parça, anlamlı parça ve kelimeyle anlamlı. Boyamaktan boyadı. O zaman ben artık mak mek ekini getirmeye çalışıyorum. Boyamak. Fiil kök değil mi? Boyamek oluyor mu olmuyor? Uygun olanı getireceğiz. Altını çiziyorum. Balık. Ayak kelimesindeki gibi. Ay diyenler buna bal derse şurada düşer bayılırım. Deme. Şimdi neden deme? Bak. Bal desek buraya biz. Tamam, en küçük parça evet. Parça anlamlı evet. Bal anlamlı hayatımızda var. Ama kelimeye anlamca bağlı değil ki. Bak, balla balığın ne anlamı var? Ne anlam ilgisi var? Hiçbir şekilde birbirine yakından uzaktan alakadar etmeyen kelimeler değil mi bunlar? O zaman balık zaten kendi halinde bir köktür. Kelime kendi halinde bir köktür. Bizim yapmamız gereken artık burada ne? Sadece makmek eki getirebilmek. Getir. Balık, mak. Balık, mek olmuyor değil mi? O zaman biz buna isim kök diyoruz. Hemen örneklerimize geçelim. Kısa bir şekilde pekiştirmiş olalım. Ee, sizin yapmanız gereken bu örnekleri çözdüğüm zaman kendinizin e, aklınızdan bulduğunuz kelimeleri köklerini bulabilmek. Ondan sonra türünü ayırt edebilmek. Bu videoyu kapattıktan sonra mutlaka kitaptan aklınıza gelen herhangi bir kelimeyi on tane yirmi tane çıkarıyorsunuz ve köklerini ayırdı, ayırıyorsunuz. Sonrasında türünü buluyorsunuz. Hemen geçelim. Bak buraya. Para. Para mak. Olmuyor değil mi? Bak bunun kökü par diyemezsin. Zaten anlamsız. Otomatik olarak bunun kökü zaten kendi içinde verilmiştir. Kelime halindedir. Sadece bize mak veya mek ekini getirmek kalır. Hepsine mak mek ekini getirmeye uygulayacağız, tamam mı? Türünü bulabilmek için. Tekrar tekrar yazmayacağım. Paramak paramek olmuyor değil mi? O zaman bu bizim isim kökümüzdür. Neden isim kökümüzdür? İsim kök mak mek eki alamayan köklerdir. Alamadı değil mi? O zaman isim kök. Tabak. Kökü tabak. Mak mek eki getir. Tabakmak tabakmek. Olmuyor değil mi? O zaman isim kök. Hadi bunun e, kökünü bulalım.
Bekliyorum sizi. Bul diyenler doğru söyledi. Çünkü bulmaktan bulmuş değil mi? Bir bulmak eylemi var. Eğer o eylem olmamış, olmamış olsaydı bulmuş diyemeyecektik biz zaten değil mi? Bulmaktan bulmuş. Kelimeyle anlam bağlantısı var. En küçük parça ve parça kendi içinde zaten anlamlı. Şimdi bizim yapmamız gereken ne? Bir daha yazacağım. Makmek. Getir. Bulmak, bulmek. O zaman mekeki olmuyor ama makeki oluyor. Bize bir tanesi yeterli zaten. Bulmak. O zaman ne kök? İsim mi fiil mi? Tabii ki de fiil değil mi? Fiil kök. Sarı. Bak buraya. Sar deme sakın. Sarla sarının hiçbir alakası yok. Üçüncü kuralı hatırlıyorsun direkt. Sarla sarının hiçbir alakası yok. Peki. Peki. Ee, sarı isim mi fiil mi? Getir hemen bak mekekini. Sarımak sarımek olmuyor değil mi? İsim. İsim kök. Batıyor. Battan gelir değil mi? Batmak, batmak. Batmaktan batıyor. Eklerimizin hepsini attık, kök haline getirdik. Şimdi getir makmek ekini. Hemen getir. Batmak, batmek oluyor mu? Mek olmuyor ama mak oluyor değil mi? Batmak. Bize bir tanesi yeterli. O zaman biz buna alabiliyorsa ne diyorduk? Alabiliyorsa ne diyorduk? Makmek eki alabilene fiil kök diyorduk. Kalem. Kalem. Getir. Kendi içinde zaten kök halinde kal diyemezsin. Kalla kalemin hiçbir alakası yok. O zaman kalemmek olmuyor değil mi? İsim kök. Simitçi. Eki attım, simit kaldı. Kök simit değil mi? Simit mek oluyor mu? Olmuyor. O zaman isim köktür. Simitmek. Annem. Kökü annem değil değil mi? Anneden gelir. Anneden annem. Peki annemek oluyor mu? Annemak oluyor mu? Olmuyor. İsim kök. Sevmişti. Sevmişti. Hemen bak. Kökü ne bunun? En küçük parçayı bul. Sev değil mi? Sevmekten sevmiş olabilir değil mi? Sevmekten sevmiş, sevmişti. Peki parça şey en küçük bulduğumuz parça anlamlı mı? Anlamlı. E, kelimeyle anlam bağlantısı var mı? Sevmekten sevmiş. O zaman bizim yapmamız gereken şey neydi? Söyle. Makmek ekini getirebilmek değil mi? Sevmek. O zaman bu bizim fiil kökümüzdür. Evet arkadaşlar. Kök konusu bu kadar. Gelecek videoda ek konusunu işleyeceğiz. Ama ek konusuna geçmeden önce mutlaka ve mutlaka en az on beş yirmi tane kelimenin kökünü bulmaya çalışın. Sonrasında türünü bulmaya çalışın. Ve şu üç kuralı defterinize mutlaka yazıyorsunuz. Bu üç kuralla biz kök bulmayı öğrendik. Bu şekilde temelimizi atarsak bundan sonraki tür bulmada da zorluk yaşamayacağız. Ek konusunda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat ediyorsunuz. Hoşça kalın.